Evet abi.
Merhaba arkadaşlar. Gecenin bu saatinde Vespa Pıaggıo 250 cc'lik motor, marş motoru yandığı için arkadaşlar tabi paket servis motor olduğu için elimizden gelen mucitliği biraz yaptık bugün. Marş motorunu söktüğümde kolektörü marş otomatiği açık kaldığı için devamlı dönmüş ve kolektörü yakmış. Ben de burada Honda CBF 150'nin marş motorunu Piaggio ya da Vespa motoruna uyum sağlattırdım. Bu da motoserçe farkıyla. Bir motorcunun en mutlu an o yaptığı motorun çalışmasıdır. Bu videoda da yani başka bir motorun marş motorunu başka bir motora uyum sağlattırabilmek. O da ustalıktan, tecrübeden kaynaklanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Motoru da hemen bir gösterelim abi.